Evet, biz şimdi Umut Asaf'la ders çalışıyoruz. Evet anneciğim. Düğme sayısı kadar kaykay boyayın diyor, değil mi? İki tane kaykay boyayacağız. Boyuyorsun. Aferin. İkinciyi de boya. Aferin oğluma. Taşırmadan güzel boyayalım anneciğim. Evet. Şimdi başka renk al. Altında 3 tane düğme var. Yani 3 tane top boyayacaksın. Kaykaylardan sonra 3 tane de top boyayacaksın.
Aklında 8. Bak şurada, şurada, şurada.
Bundan mı çekeyim? Tamam.
Şuradan.
Sen 3 tane top boya şimdi. Onları boyamayacağız annem, ondan geçtik. İkinci etkinlikteyiz, hadi. Burayı boyuyoruz. Topları boyayacaksın şimdi. 3 tane top boya. Şimdi topu da boyadım. Aferin. Biraz dışına taşırıyoruz ama olabilir. Daha 3 yaşına göre çok iyi. Tamam anne. 3 tane diyordu. 3 tane boyadık. Bunlar boyamıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 düğme var. 1, 2, 3, 4 tanesini boyayacağız buradan. Hadi başka renk al. Yeşil alabilirsin.
Bak.
Bence yeşil al şu an.
Ne? Ya.
Hangi renk aldı? Hadi bir tane renk seç. Hadi oğlum. Baban da görecek ders yaptığını. Hadi. Aa, o da koyu yeşil. Hadi şimdi birini boya. Ben de yardım edeyim mi yine? Bir tane de ben boyayabilir miyim? Bir tanesini de ben boyamak istiyorum. Kırmızıyla boyuyorum. Sen hangisiyle boyuyorsun?
Ben bu işi
Yeşil mi? Evet. Umut koyu yeşille boyuyor. Annesi kırmızıyla. Boyadı. Evet, 3 tane. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha boyayacaksın. Çünkü 4 tane düğme vardı. Sarıyla boyamak ister misin? Hangi renkle boyamak istersin? Pembe. Turuncu. Hangi renk? Evet, turuncuyla boya. Hadi annem. Daha bir sürü dersimiz var. Çabuk olmalısın ama. Seç bir renk. Bence turuncuyu seçmelisin. Çok güzel. <laughs> Sana yeni boya kalemler alalım hadi. Ha, yine mavi. Hadi boya. Onu da boya. Bu sayfanın ödevi bitsin. Ne düşünüyorsun Umut Asaf? Söyler misin bana düşünceni?
Ne düşündün? O araları geçtik. Hadi şimdi bu etkinliğimiz bitti. Ders yapmaktan sıkılan Umut Asaf oyun hamuru oynamak istedi, değil mi annem? Evet, bu oyun hamurunun adı ne Umut Asaf? Söyler misin bana? Adı ne bu oyun hamurunun? Umut Asaf. Söyler misin hamurun adını? Kuaför seti miydi? Neymiş? Söyle. Çıkaramadım ben. Yardım etmemi ister misin?
Hı?
Onu nereye takıyorduk? Getir bakalım koltuğunu. Evet, onu takıyorduk. Koltuğunu da getir. Sen koltuğunu bir getir bana.
Tıpkı
Koltuğunu ver bana. Koltuğunu getir bir.
Ha.
<laughs> Kalk da al oğlum. Evet, koy bakalım şuraya. Başka parçası var mıydı takabileceğimiz?
Hı?
Koltuğunun altındaki şu sarı var ya, onu da getir bakalım. Getir sarı malzemeyi. Oradaki değil, o kapağı şu diğer annem. Duvarın orada bak.
Hı hı.
Getir. O değil anneciğim, bunun altına taktığımız parçası var ya, şu sarı. Sarı kapak. Evet, koy. Unuttun galiba. Uzun süredir oyun hamuru oynamıyorduk, değil mi? Çünkü biz taşındık. Eşyalarımızı topladık. Dur, teyzen arıyor anne.